Merhaba değerli arkadaşlar. Kültür Hafiyesine, yani kültürü evinize getiren programın yeni bölümüne hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizi beğenip paylaşmayı unutmayınız diyerek başlayalım. Bu arada kötü bir haber vermek zorundayım. Bu aralar işlerim çok yoğun olduğu için videoların sıklığını iki haftada bire düşürmek zorundayım. Geçici bir süreliğine iki aydan sonra tekrardan her hafta video çektiğim o güzel günlere dönmeyi planlıyorum. Fakat bu iki aylık zaman diliminde kaliteden ödün vermemek için kantiteden ödün vererek içerik sıklığını iki haftada bire düşürmek zorunda kaldım. Bu benim için de kolay bir karar değildi. Zor, üzerine bayağı düşünerek aldığım bir karardı. Fakat buna mecburum şu aralar. Fakat dediğim gibi iki ayın sonunda yeniden her hafta video çekmeye başlamak umudundayım. Umarım her şey güzel gider diyerek konuya girelim. Konumuz nedir? Bugün malumunuz bu video yayına girdiğinde yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört günü olmuş olacak. Hayırlısıyla tabii ki Cumhuriyet'in yüz birinci yılını kutluyor olacağız. Dolayısıyla bugün Cumhuriyet'i konuşacağız. Türkiye Cumhuriyeti'ni bir teşebbüs olarak ele alacağız. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Öncelikle geçen sene A B C gazetesinde bir yazı yazmıştım. Cumhuriyeti biz hep şey olarak görüyoruz. Yani Cumhuriyet ilan edildi, bitti hikaye. Yani bir günlük bir hikaye olarak görüyoruz. Bir de öncesinde Kurtuluş Savaşı'nı falan dahil ediyoruz. Belki işte bin dokuz yüz sekiz devrimini vesaire de dahil edenler oluyor. Fakat hiçbir şekilde konu şeye girmiyor pek. Yani o günden bugüne neler oldu? Yani Cumhuriyet'in biz içindeyiz hala. O tarihin bir parçasıyız. E, fakat yani üzerinden yüz yıl geçti ve bu yüz yılda bir sürü şey oldu. Bir sürü şey değişti. Bir sürü şey eklendi bu Cumhuriyet tecrübesine. Ve fakat biz bunları pek önemsemiyoruz. Sadece işte ya, efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet ilan edildiği gibi bakıyoruz. Olay halbuki hikaye burada bitmiyor. Hikaye burada başlıyor. Bu videoda sorduğumuz soru aslında biraz nereden nereye geldik sorusu olacak. Türkiye Cumhuriyeti nedir? Bu teşebbüsün amaçlarından hangileri gerçekleşebildi, hangileri tam olarak gerçekleşemedi gibi soruları da birazcık içeren bir video ile karşınızdayız diyerek başlayalım. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti derken neyi kastediyoruz? Yani Türkiye nedir? Türkiye Cumhuriyeti nedir? Bir kere bunu bir açıklığa kavuşturalım. Türkiye dediğimiz şey aslına bakılırsa bir coğrafya bakıldığında, yani Türkiye bugün içinde yaşadığımız ülke bir coğrafya ve bu coğrafya Türkiye denmesi yeni bir şey değil. Yani Cumhuriyet ilan edildikten sonra olan bir şey değil bu. Bu önceden de olan bir şey. Malazgirt Savaşı'ndan sonra, özellikle Miryokefalon Savaşı'ndan itibaren bu ülkeye, bu coğrafyaya, Anadolu'ya, Küçük Asya denilen yere ya da İtalyanlar önce başlatıyor bunu, Türkiye, Türkiye tanımını kullanıyorlar ve oradan başka diğer batı dillerine de giriyor. Atıyorum işte Fransızlar Türkiye, İngilizler Turkey diyorlar buraya ve bu şekilde Türkiye coğrafyası dünya haritalarında o zamandan beri kendine yer bulabiliyor bu coğrafyanın adı olarak. Ve fakat Türkler, yani önce Selçuklular, sonra Osmanlılar, sonra diğer beylikler buraya aslında Türkiye demiyorlar. Bu bizim hani içeriden bir tanım değil, bu dışarıdan ataşe edilen bir tanım. Ve buraya ne diyor onlar? İlk zamanlar Rum ülkesi diyorlar. Yani ilk Anadolu'ya geldiklerinde oradaki İrani kültüründe Sasanilerden beri süregelen bir gelenek üzere bu coğrafyaya Rum coğrafyası adı veriliyor. Yani Bizans topraklarına Balkanları da dahil etmek üzere Rum deniyor. Daha sonra Osmanlı döneminde mesela Anadolu ve Rumeli diyoruz. Yani Anadolu oluyor buranın adı. Öbür tarafın adı, karşı tarafın adı da Rumeli oluyor. Ve bu şekilde Osmanlı da kendisine Türkiye demiyor yine. Osmanlı kendisine Devlet-i Aliye diyor devlet adı olarak. Osmanlı'yı bile kullanmıyor Osmanlı, yani Osmanlı kendine Osmanlı demiyor mesela. Devlet-i Aliye diyor. Devlet-i Aliye-i Osmaniye adı daha sonra on dokuzuncu yüzyılda geliyor. Ülkeye de yani hükmettiği topraklara da Memaliki Mahrusa adını veriyor. Yani korunan topraklar adını veriyor. Türkiye adı Batılılar tarafından kullanılıyor ve on dokuzuncu yüzyıldan itibaren azınlıklar tarafından da kullanılıyor. Ermeni gazetelerinde, Türkçe çıkan Ermeni gazetelerine falan bakarsanız orada Türkiye adının yer yer kullanıldığını görürsünüz. Peki biz yani bugünkü Türkiye'yi oluşturan unsur olan Türkler dediğimiz ki bu yani Türk'ün tanımı daha sonra gelişecek tabii ki bir ulus haline gelecek bir kavimden. Fakat yani yine onları da Türk diyecek olursak bir ne zaman Türkler kendilerine Türk, ülkelerine de Türkiye demeye başladılar meselesine geliyoruz. Bu da aslına bakılırsa Kurtuluş Savaşı ile beraber başlayan bir şey. Yani bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı İmparatorluğu dağıldı, paramparça oldu. Elde kalan topraklara artık hem kongrelerde işte Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi'nde hem birinci Meclis'te Türk, Türkiye denmeye başladığını görüyoruz. Yani bu isim artık tedavüle girdi. Artık Türkler de kendilerinin Türkiye vatandaşı olduğunu, Türkiye ülkesinin mensupları olduğunu kabul etmiş bulunuyorlar. Bu hikayeden yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonrasından itibaren ve Kurtuluş Savaşı'nın sonunda da Lozan Antlaşması'nın imzalanmasıyla beraber aslında bu Türkiye'nin sınırları çizilmiş oluyor. Batı'nın Türkiye'ye layık gördüğü sınırlar ne? Sevr Antlaşması'nda görüyoruz bunu. Türklerin kendilerine layık gördüğü sınırlar ne? Bunu da Misak-ı Milli sınırlarında görüyoruz. Lozan büyük ölçüde Misak-ı Milli sınırlarını elde etmeyi başarsa da atıyorum Musul'u mesela kurtaramadık. Ya da Batı Trakya'da bir plebisit yapma işinde sınıfta kaldık. Ama onun dışındaki kısımlarda Lozan Antlaşması Türkiye'nin sınırlarını ve bugünkü sınırları Hatay hariç aslında çizmiş oluyor. Yani diyebiliriz ki Lozan'da aslında Türkiye oluşmuş oluyor resmi olarak. Gel gelelim Türkiye oluştu. Tamam, Lozan Antlaşması'nı imzaladık. Ülkemizin sınırları artık bunlar işte bir Musul meselesi hala çözülmemişti o sırada ve onu çözebiliriz umudu var. Hatay meselesi daha sonra çözülecek işte o da ama o sırada sınırların dışında ve fakat Türkiye elde de rejimi ne olacak bunun meselesi devreye giriyor. O sırada saltanat kalkmış ama hilafet hala duruyor. Halife mi devlet başkanı yoksa meclis başkanı sıfatıyla Mustafa Kemal Paşa mı devletin başkanı? Bu henüz muallakta bir durum. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Lozan imzalandığında Cumhuriyet'in ilan edilmesi aslında bu meseleyi çözüyor. Yani de-, demiş oluyoruz ki bu ülkenin rejimi artık bir cumhuriyettir. İlk gün daha Cumhuriyet'in ilan edildiği gün Cumhurbaşkanı da Mustafa Kemal Paşa seçiliyor ve aslına bakılırsa devlet başkanımız da artık var. Yani işin son nokta kondu artık gibi bir durum söz konusu burada. Türkiye Cumhuriyeti. Elimizdeki malzeme bu.
Bununla ne yapacağız peki biz? Cumhuriyeti kurduk. Bundan sonra ne olacak? Yani burada bitiyor mu hikaye? Hayır, bitmiyor. Bu cumhuriyetin bir projesi var. Bu projenin adı da muasır medeniyet seviyesine ulaşmak. Peki muasır medeniyet seviyesi derken neyi kastediyoruz? Yani muasır. Muasır ne demek? Modern anlamı. O zamanlar muasır deniyordu ya da asri deniyordu. İkisinin biraz farklı anlamları var. Asri biraz seküler anlamına da geliyor. Zaten secolare İtalyanca'daki secolo asır demek, yüzyıl demek. Yani onunla da bir bağlantı kurabiliriz. Bir yandan da modern var. Modern denen muasır. O da asırdan geliyor yine. Muasır. Bugünün şartlarına uygun. Yani yirminci yüzyıldayız artık. yirminci yüzyılın büyük gelişmiş devletlerine, modern tırnak içinde devletlerine baktığımız zaman ne görüyorsak biz de aynısını tatbik etmek, aynısını kendimize uyarlamak zorundayız düşüncesi var o dönemde. Peki bu muasırlığın sınırları nelerdir? Yani muasır derken, modern derken neyi kastediyoruz? Buna bakalım birazcık. Öncelikle bunun birkaç ayağı var. Bunlardan birisi modern devlet. Modern devlet, geçen videoda da biraz bahsetmiştik bundan. Modern devlet Osmanlı'nın son yüzyılında da kurmaya çalıştığı bir şey. Ne demek bu? Devletin eli her yere uzanacak. Devlet artık sadece bir rıza, tamam bana biat ettiniz, okey bitti bu iş burada, verginizi verin, ben geri kalan şeylere karışmıyorum demeyecek. Devlet artık eli her yere uzanacak. En azından ilkokula o dönemin şartlarında herkes gidecek. Herkes okuma yazmayı öğrenecek. Herkes belli başlı prensipleri, vatandaş olma bilincini vesaire kazanacak ve böylelikle devlet vatandaşların aynı zamanda içine çip takmış gibi olacak aslında bakılırsa yani. Devlet demir yollarıyla bir sürü her yere ulaşabilir olacak. Her yerde atıyorum işte vali, kaymakam, işte muhtar, bu şekilde bir tepeden eme, bir piramit şeklinde, bir hiyerarşi şeklinde örgütlenecek. Herkes birbirine bağlı olacak. Modern devlet bu. Modern devlet eli her yere uzanan devlet diyebiliriz. Peki bu modern devletin inşası için ne gerekiyor? Bir kere modern bir ekonomi gerekiyor. Sanayileşmiş olmanız gerekiyor. Bağımsız bir ekonominiz olması gerekiyor ki Lozan'daki en büyük kavga da yine bunun için verilmiştir. Kapitülasyonlar kalkacak. Çünkü kapitülasyonlar sadece ekonomik değil. Adli kapitülasyonlar da var. Atıyorum yabancılar farklı yargı sistemlerine sahipler. Kendi mahkemeleri var konsoloslukların. Bunu kaldırıyoruz abi. Bizim ülkemizin sınırları içindeki herkes bizim kurallarımıza tabi olacak. Artık Türkiye'nin kuralları belli. Nasıl ki Batı'da bu şekilde oluyorsa bizde de bu şekilde olacak. Azınlık hakları da ancak ve ancak Batı'da ne kadar varsa onlar Müslüman azınlıklara ne kadar hak veriyorlarsa atıyorum biz de o kadar vereceğiz demiş oluyoruz. Yani Osmanlı'daki o çok uluslu, çok hukuklu sistemi de kaldırmış oluyorsun. Yani modern devletin bir ayağı da bu. Peki bunu sağlayabilmek için ne yapmamız lazım? Önemli meselelerden birisi olan kalkınmayı sağlamamız lazım. Yani tamam, yabancı etkisini attık Lozan'da, bu işi hallettik ama e peki biz yani kendi kendine yetebilen, kendi kendine üretebilen bir ülke olamazsak ne olur? Tekrar aynı günlere döneriz. Bunun üzerine ne yapmamız gerekiyor? Sanayileşmemiz gerekiyor. Tarımı, ülkedeki yarım yamalak giden, doğru düzgün işletilemeyen tarımı işletilebilir hale getirmemiz gerekiyor. Sulanamayan yerleri, kurak yerleri sulamamız gerekiyor. Bu tip şekillerde ülkeyi kalkındırmamız gerekiyor. Ülkeyi ekonomik olarak da kalkındırmalıyız ki bu siyasi bağımsızlığımız ekonomik bağımsızlıkla taçlanabilsin. Bu şekilde olmadığı sürece bu iş yürümez zaten diyoruz. Dolayısıyla ne yapılıyor işte? Şeker fabrikaları kuruluyor. İşte İş Bankası kuruluyor, Ziraat Bankası kuruluyor. Yani bu şekilde aslına bakılırsa ülkeyi ekonomik olarak da kalkınmaya hazır bir hale sokmaya çalışıyoruz. Elden geldiği kadar tabii Türkiye çok fakir o zamanlar. Yani uzunca bir süre zaten Türkiye fakir bir ülke olarak kalmaya da devam edecek. Bugün de zaten ne kadar zengin olduğumuz tartışılır. Gel gelelim. Bu demek değil ki kendi yağımızla kavrulacağız ama dünyadan da kopuk olacağız değil aslına bakılırsa. Yani elimiz önce bir kapalı ekonomiyle birazcık kalkınalım, ondan sonra zaten ticari ilişkiler vesaireler kurulur zaten. Ürettiğiniz zaman ithal de edersiniz, ihraç da edersiniz. Bu şekilde zamanla bu işler oturur. Gel gelelim bu kalkınmayı sağladık vesaire ama millet olma bilincini de yerleştirmemiz gerekiyor. İnsanların adeta içine çip takmamız gerekiyor. O yüzden okullarda işte andımız okutuluyor vesaire okutuluyor. Çünkü millet olmak herkesin bir takım milli bilince sahip olması, herkesin bu milli bilinçle hareket etmesi gerektiği anlamına geliyor. İşte onuncu yıl marşında da söylendiği gibi sınıfsız, imtiyazsız kaynaşmış bir kitle aslında bu birazcık da bir tartışmalı bir muhabbet ama sonuç olarak yani bunu sağlamamız gerekiyor. Yani bir kitle olmamız, bir millet olmamız ve bir millet olarak kalkınmamız gerekiyor. Çünkü anlayış bu. Zaten milliyetçilik bugün de hala bunu savunur. Yani millet olarak kalkınılır abi. Millet çene hareket edilir. Bir millet olmamız gerekiyor ki biz bu hikayede bir yer üstlenebilelim. Bireysel olarak bu iş olmaz. Bireysel modernleşmeyle bir yere kadar gidersiniz. Osmanlı da çok modern, çok aydın, çok işte gelişmiş, Tevfik Fikret gibi bir insan çıktı Osmanlı'dan. Ama o bütün ülkeye yayılamadı. Biz bunu o kadar iyisi olmayan daha vasatını herkes için hakim kılmaya çalışacağız. Aslında felsefe bu. Cumhuriyetin felsefesi bu. Gel gelelim bu sadece bu üç kavram bunlar tamam. Bunlar aslına bakılırsa Türkiye'de bugün üzerine çok tartışma olmayan kavramlar. Yani devletin eli her yere ulaşmalı mı diye sorduğunuz zaman herkes size evet diyecektir. Çok aşırı liberal insanlar hariç belki. Sanayileşmeli miyiz, kalkınmalı mıyız, kendi kendimize yeter olmalı mıyız dediğiniz zaman buna da herkes lafta en azından evet diyecektir. Zurnanın zırt dediği yere geldiğimiz zaman kültür inkılabı ve laikliğe geliyoruz. Şimdi laikliğin bir taraftan şöyle ele alabiliriz. Şimdi kapitülasyonları kaldırdınız. Dolayısıyla Türkiye'de artık tek bir hukuk sistemi var. Bir monolitik bir hukuk sistemine sahibiz artık biz. Tek hukuk. Öyle yabancıyım, ben Müslümanım, şu hukukla yargılanırım, sen gayrimüslimsin, şu olmayacak artık. E bu durumda zaten laiklik zorunlu olarak gelmek zorunda. Çünkü bunu sağlamazsanız zaten kapitülasyonların kaldırılması bu sefer diğer insanlara haksızlık olmuş olur. Zaten Lozan'da da bunu söylüyorlar. Yani biz hilafeti saltanattan ayırdık. Daha o zaman hilafet kalkmamış bile ama biz hilafeti saltanattan ayırdık. Zaten artık Türkiye laiktir. Dolayısıyla bu kapitülasyonlara gerek yoktur deniyor orada. Rıza Nur mesela bunu söylüyor. E şimdi böyle bir durum var zaten. Laiklik bir ölçüde laikliğe zaten Türkiye'nin bağımsız bir ülke olabilmesi için zarureten ihtiyacımız var. Ama bir de bunun laisizme dönüşmesi, yani devlet laik oldu bu yetmez. Bir de üstüne üstlük laikliği bir e, düşünce biçimi olarak, bir ideoloji olarak da insanların e, zihnine kazımamız, yani altı oktan birisidir laiklik. Cumhuriyetin altı ilkesinden biridir. Dolayısıyla Laisist de bir düşünce biçimine sahip insanlar yetiştirmek. Yani bunu sağlamakta birazcık aslında bakılırsa eğitimle, eğitimin laikleştirilmesiyle, sekülerleştirilmesiyle olan bir durum. Bir yandan da bir kültür inkılabı meselemiz var. Kültürü çünkü şöyle bakıyor Cumhuriyeti kurucu kuşak. Zaten Osmanlı'da da Batı kültürüne bir meyil vardı. Bunda biraz dalga da geçiliyordu işte. Araba sevdasında vesaire falan filan ama yine de batılılaşmış, batıya giden, yönünü batı olarak görmüş, sadece işte az önce bahsettiğimiz unsurlar olarak değil, kültür olarak da batı kültürünü yavaş yavaş benimsemeye başlamış bir Osmanlı eliti görüyoruz aslında bakılırsa ki ikinci. Abdülhamit bile opera dinliyordu. Türk müziği insanın içine kasvet verir diyordu. Yani baktığımız zaman aslında koskoca padişah bile, Emirül Mümin'in bile aslında biraz o yola girmiş. Ama bunu da yine yaymak, bunu da yine halka, herkesin bunun, bu pastadan payını almasını sağlamak, kendileri isteyerek veya istemeyerek sağlamak istiyordu Cumhuriyet. Yani aslında harf inkılabı biraz bir ölçüde budur. Onun da pratik şeyler de vardır. Latin alfabesinin daha kolay okunabilir olması da vardır ama bir yandan da hani Batı'ya eklemlenelim yani. Onların alfabesini kullanalım. Latin harfleriyle yazalım ki o bir o tarafa yakınlaşmış olalım fikri de var orada. Öte yandan musiki inkılabı var mesela. O daha radikal bir şey. Yani baktığınızda diyorsunuz ki bir müddet, kısa bir sürede olsa Alaturka müziği radyolarda yayınlatmıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu, bu Alaturka müziği bir kesip atalım, bir batı müziği, opera yapalım biz de. Modernleşelim, klasik müzik, Mozart, La Traviata, lay ray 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 olalım diyorsunuz. Artık şey olmayalım diyorsunuz. La ra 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 ra. Bu bile bu bile fazla batılı bakın. Bu bile artık modern müzik çünkü yani. Bu, bu onu bile yapamadım. O kadar işlemiş aslında. Bu Mustafa Bozkurt çok güzel yapıyor. O çok iyi anlıyor şeyden, klasik bu, Türk müziğinden ama bende o kadar yok. Ben daha musiki inkılabı beni tat almayı başarmış o bakımdan diyebiliriz. Her neyse, bu tabii bu kadar ithalat, bu kadar eskiyi kesip atma ne kadar doğruydu, ne kadar yanlıştı, onları belki başka bir videoda yaparız. Onlar ayrı tartışma konuları. Toplumun farklı kesimlerini de farklı etkiliyor mesela. Yani herkes aynı şekilde bu Cumhuriyet devriminden payını almıyor bakıldığı zaman. Ama aslında alması amaçlanıyor, onu diyebiliriz. Yani Atatürk'ün kafasında bütün Türkiye'nin aslına bakılırsa bir belli başlı, en azından bir formatı Türk halkındaki herkese verelim yani. O formasyonu verelim, alttan bir bilgisayar kuruyormuş gibi düşünün. O yüklemeyi yapalım diyor yani. Gerisini, gerisi artık herkes de farklı şekilde tezahür eder. Atatürk kimdir? Atatürk aslında bu yeni rejimin mimarı. Yani Cumhuriyet'in ilan edilmesi tabii ki sadece onun fikri olmayabilir ama sonuç olarak o bu inisiyatifi alarak bunu ilan ediyor ve Türkiye artık bir cumhuriyet olacaktır'ı dayatarak kabul ettiriyor. Ve sonrasında da bu cumhuriyetin yaşadığı sürece aslında bir çeşit bekçisi oluyor, bir çeşit babası oluyor. Yani her ne kadar gündelik meselelere çok fazla karışmasa da, onu Başbakan İsmet İnönü'ye bıraksa da kendisi orada bir hani Türkiye'yi ileri taşıyacak olan kişi olarak işte dil tarih kongreleri, geometri kitabı vesaire gibi konularda sürekli olarak aktif, sürekli olarak Türkiye'ye Türkiye'yi inşa etmekte bir taş daha koyayım, bir taş daha koyayım diye götürüyor işi.
Bir yandan hem sürekli yurt gezileri yaparak bir oraya bir buraya giderek kendini çok fazla gösteriyor halka. Halkla bir bütünleşme yaşamaya çalışıyor. Halkın onu görmesini istiyor. Sadece fikirlerini değil, suretini de görmesini istiyor. Bir yandan da her yere heykelleri, resimleri asılıyor. Bu perdenin arkasında olmayacak artık lider. Mesela padişahlarda böyle bir şey var. Padişah çok görünür olmamalı. Özellikle klasik dönemde padişahın üzerinde bir perde olmalı, bir hale olmalı. Kutsamalı onu. Öte yandan modern sistemle beraber mesela İngiltere Kraliyeti de böyle bir dönüşüm geçiriyor. Daha görünür oluyor yirminci yüzyılda. Çünkü halk artık artık gösteri toplumu. Artık insanlar liderlerini görmek istiyor. Milli bilinç bu şekilde kendini gösteriyor. Bu şekilde sağlanabiliyor. Bu sahnede nasıl bir sahne? Atıyorum miting meydanları, atıyorum gazeteler, atıyorum radyo sonradan Batı'da daha önce geldi. Bizde de daha sonradan radyo. Radyo çok önemli. Radyo Amerika'da mesela Roosevelt halkla sohbetler düzenliyor. Yani dev, liderle halkın birebir ilişki kurması dediğimiz olay bu dönemde çok yaygın. Faşist ve nasyonel sosyalist sistemlerde de bu var ama demokratik sistemlerde de var Amerika'da olduğu gibi. İngiltere'de de mesela sonrasında Churchill halkla çok yakın temasta olan bir lider. Liderle halk artık çok yakın bir ilişki içinde olmak zorunda. Bu dünyanın getirdiği şartlardan birisi. Atatürk de buna uygun hareket ediyor ve halkla çok yakın bir ilişki içerisinde bulunmaya gayret ediyor. Sürekli görünür olmaya, sürekli her gün manşette olmaya çalışıyor yani. Çünkü bu ulus devlet inşa sürecinde bir parçası bu liderle özdeşleşmiş rejim ve millet kavramları. Atatürk aslına bakılırsa öldükten sonra da bu görevini sürdürmeye devam ediyor. Yani hala dairelerde onun fotoğrafı var. Hala insanlar onun resmi üzerinden aslında bugün artık daha da değişti. O bir, bir kimlik göstergesine de döndü. Semiotik olarak baktığımız zaman yani ben layığım, ben sekülerim, ben cumhuriyet rejimine ve onun ideallerine bağlıyım demenin de bir yolu haline geldi. Gel gelelim Bahadır Hamdi Dinçaslan mesela bunu geçenlerde bir videoda söylemişti. Atatürk aslında muasır medeniyet fikrinin Türkiye'de vücut bulmuş halidir gibisinden bir söylemi vardı onun. Tabi bu durum bizi tarihçilik yaparken, yani buna bağlı olsak bile, bu muasır medeniyet ilkesine biz de bağlı olsak bile tarihçilik yaparken objektifliğimizi askıya almamızı gerektirir mi? Ben şahsen gerektirmez diyorum yani. Ee, Sezar'ın hakkı Sezar'a, Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya diyorum ben bu konuda. Ama tabii ki yani ideolojik olarak baktığımız zaman söylediklerinde birazcık haklılık payı da var Bahadır Hamdi Dinçaslan'ın demiş olayım. Biraz güncele geleyim, tekrar geriye dönüyoruz. Atatürk devrinde Türkiye'nin Batı ile ilişkisi neydi peki? Buna bakacak olursak. Bir yandan batılılaşıyoruz. İşte şapka, alfabe, işte musiki devrimi, bir sürü şey yapıyoruz. Bir sürü batılılaşma hamleleri yapıyoruz ama bir yandan da o Osmanlı dönemindeki organik batılılaşmaya karşı da bir tepki var. Yani Osmanlı devrinde nasıldı? İşte konsolosluklar çok aktifti İstanbul'da, özellikle Beyoğlu'nda. Beyoğlu bir çeşit Avrupa'nın açık şehri gibi bir şeydi Türkiye'deki, Türkiye sınırları içerisindeki. Çok batılı bir yerde, yani gerçekten batılı ve de gerçekten batılılar var orada. İngilizler var, Fransızlar var, İtalyanlar var.
Buna karşı bir cumhuriyet var. Bu değil. Batılılaşmayı da biz yapacağız. Nasıl komünizmi biz getiririz muhabbeti varsa batılılaşma da bizim devletin süzgecinden geçerek olacak. Ankara'ya baktığınız zaman mesela bunu çok güzel görürsünüz. Ankara İstanbul'un tam zıttıdır bu bakımdan. Son derece planlı, son derece rasyonel bir modernleşme. Öbür modernleşme birazcık irrasyonel. Yani ya şurada bir yeni batı tipi gazino açılmış, bir gidelim oraya birkaç kadeh atalım diyoruz. Hayır, hayır, hayır. Biz gazinoyu da biz açarız. Gazino da bizim açılacak ve üretim değerli ve milli olacak. Kendi biramızı üreteceğiz. Bira içeceksiniz. Atatürk Orman Çiftliği'nin biralarından içeceksiniz artık. Öyle ecnebi birasıyla olmaz bu iş tarzında bir şey. Yani batıcılık da yine devletin elinden çıkan yerli ve milli bir batılılık inşa edilmeye çalışılıyor bu dönemde. Ve aslına bakılırsa geçen videoda bahsettiğimiz o Batı ile aşk nefret ilişkisi vardı ya, hani bir yandan lan bunlar bizi sömürüyor Allah kahretsin bunları, bir yandan da ama bunlar da çok gelişmiş biz de keşke onlar gibi olsak diyorsunuz. Bunun aslında bir kavuşması ikisinin, hani ne o ne o. Biz artık kendisi kendi kendine modernleşen, kendi modernitesini inşa eden bir milletiz anlayışı gerçekleşiyor. Tabii bu da tartışmalı bir konu yani ne kadar mümkün böyle bir şey meselesi. Aslında Türkiye'de bugünkü işte milli görüşün doksanlarda başlattığı kavga da aslında bu birazcık. Biz bizden uzaklaştık tabii, biz neydi o tartışmalı bir konu ama ona ayrıca başka videolarda geliriz. Şimdi ona çok girmek istemiyorum. Ee, gel gelelim işte Atatürk bu modernleşme projesini elinden geldiğince sağlamaya çalıştı. Bazı şeylerde geri adım atıldı. Musiki devrimi gibi, dil devrimi gibi. Ama mesela atıyorum harf devrimi zaten, zaten okuryazar oranı düşük olduğu için de birazcık onun da etkisi olmuş olabilir. Harf devrimi tuttu. Yani yeni alfabeyle bugün artık herkes okuyup yazıyor. Kimsenin de buna bir itirazı yok. İtirazı olanlar da yeni alfabeyle kendilerini ifade ediyorlar aslında. Bu itirazlarını yeni alfabeyle ifade ediyorlar. Dolayısıyla aslında o konu mesela olmuş ama mesela işte Türkçe ezan deniyorsunuz, olmuyor. ellide hemen ilk demokratik teşebbüste halk tarafından seçilen ilk yönetim onu eski haline getiriyor ki kendileri de çok öyle Demokrat Parti'nin kurucu kadrosu öyle çok mütedeyyin bir kadroda değil aslında bakılırsa. C H P neyse onlar da o bakıldığında ama halkın iradesi burada kendini gösteriyor onlar üzerinden bile. Gel gelelim Atatürk öldükten sonra ne oldu? Yani tamam, Atatürk otuz sekize kadar bu ülkeyi bu şekilde idare etti. Sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra kırk altıya kadar Atatürk devrimleri bir ölçüde devam etti diye bakabiliriz. Yani işte köy enstitüleri kuruldu kırkta. İşte Harika Çocuklar Yasası, Etfal-i Harika Yasası'yla İdil Biret ve Suna Kan Avrupa'ya gönderildi. Yine o musiki devrimi, o inatçılığından biraz vazgeçilse de ya devam edelim biz buna, yani biz bizden iyi virtüözler çıkar, biz o Batı kültürünün bir parçası olabiliriz diye devam etti. Ben daha çocukken bile şey vardı yani daha iki binlerin başlarında bile yabancı çocukların yirmi üç Nisan'da Türkiye'ye gelmesi gibi bir anlayış vardı. Yani biz ve bunlar geliyorlar Türkiye'ye, genellikle batılı ailelere, daha laik seküler ailelere geliyorlar. Türkiye'yi öyle tanıyorlar. Yani Türkiye'yi aslında tanıtma bir çeşit Türkiye'nin pazarlanması o. Yani Türk modernleşmesinin daha doğrusu tanıtımı, reklamı gibi bir şey o. yirmi üç Nisan'da çocukların Türkiye'ye gelmesi bakıldığı zaman bu, bu projeler aslında devam etti uzunca yıllar. Yani hemen bir Atatürk öldü, her şey kesildi gibi bir durum söz konusu değil.
Öte yandan Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nın dışında kalarak aslında o Lozan'da çizilen sınırları korudu tabii bakıma. Çünkü savaşa girseydik belki ülke dağılabilirdi. Ruslar gelip işgal edebilirdi, Naziler gelip işgal edebilirdi. Böyle riskler vardı. İnönü aslında kendi imzaladığı Lozan'ı korumak için birazcık da İkinci Dünya Savaşı'ndan uzak durdu. Beri yandan Demokrat Parti iktidarıyla başlayarak aslında halkın bu cumhuriyet rejiminden, bu batılılaşmadan, bu tepeden inme batılılaşmadan duyduğu bir ölçüde rahatsızlık en azından halkın belli kesimlerinin siyasette kendini küçük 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 de olsa göstermeye başladı. Ve aslında iki bin iki yılında Mehmet Ali Birand'ın tabiriyle Laik Cumhuriyet'in kabuğu kırılmış oldu A K P'nin iktidara gelmesiyle. Bu uzun bir sergüzeşt tabii ki. Arada bir sürü merkez sağ diyebileceğimiz Demokrat Parti'den başlayan işte Adalet Partisi ve ANAP gibi iktidarlar var. Bunlar tabii bir geçiş dönemi olarak da yorumlanabilir. Gel gelelim bir de e, darbeler var Türkiye'nin tarihine. Bir sürü, yani iki tane resmen darbe oldu Türkiye'de. Birkaç tane işte en son on beş Temmuz darbe teşebbüsü oldu. Ondan ayrıca da bir tane muhtıra oldu yetmiş birde. on iki Mart muhtırası doğrudan asker yönetime el koymuyor ama çekilin gidin diyor aslında bakılırsa. Bir de yirmi sekiz Şubat'ta olduğu gibi ona postmodern darbe denir. Yani ordu aslında pek bir şey yapmıyor ama aba altından sopa göstererek hükümeti deviriyor gibi bir durum oluyor. Yani yine parlamenter rejimin sınırları içinde o gerçekleşiyor yirmi sekiz Şubat süreci. Ama bir yandan da yani ordunun ve tabii medyanın da orada etkisi var. Oradan bir hani böyle biz buradayız, bakın biz bu size rahat vermeyiz tarzında bir tavrı da var orada. Yani böyle bakıldığı zaman aslında asker kendini rejimin bekçisi olarak konumlandırıyor. Bu tabii sadece bize mahsus bir şey değil. Dünyanın her yerinde o dönemde asker çok etkin. Yani Fransa'da elli sekizde De Gaulle darbe tehdidiyle başa geldi. Yani Cezayir'deki askerler dediler ki De Gaulle başa gelmezse Fransa'yı işgal ederiz dediler. Öyle olunca De Gaulle başa gelmiş oldu. Yani sadece bize mahsus bir durum değil bu. Askeri vesayet tırnak içinde dünyanın her yerinde bir ölçüde var. En azından her yerinde tabii abartılı oldu. Bilemiyorum. Her yerini bilmiyorum ama Avrupa'daki bir sürü bugün artık o tamam bunlar demokrasi işini halletmiş diyebileceğimiz ülkede bile bu en azından Türkiye'ye kıyasla bu tip şeyler oluyor. Yani o yılların ruhu biraz zeitgeist meselesi bu. Gel gelelim Türkiye'nin bu ilk bahsettiğimiz kalkınma, sanayi, kalkınma, tarımı geliştirme, bunları ne yaptık? Atatürk'ten sonra bunlar nasıl gitti? Bunlar aslında fena gitmedi bakıldığı zaman. Tabii hatalar olmuştur, eksikler olmuştur, daha iyi yapılabilir diyebileceğimiz ya da şöyle yaptık bu görünüşte çok güzeldi ama aslında şöyle zararlar verdi diyebileceğimiz şeyler yine olmuş olabilir ama bakıldığı zaman ideal olarak Türkiye'deki sağ sol bütün iktidarlar bu kalkınma meselesini önemsemişlerdir. İşte barajlar, Atatürk Barajı, GAP projesi, Demirel'in GAP'ı kaptırmam muhabbeti, işte fabrikalar, yollar, köprülerle Türkiye'yi imar etmek. Yani Yeterince olmasa bile herkes bu retoriği taşıyor mesela. doksan birdeki o açık oturumda da görüyorsunuz bunu sürekli olarak. İşte Demirel şey diyor, ne kadar yol yaptınız, ne kadar fabrika yaptınız, ne kadar baraj yaptınız. Sürekli bundan bahsediyor. Yani merkez sağ Türkiye'de aslında biraz bu işi görüyor. Yani Cumhuriyet modernleşmesinin o teknik kısmını, mühendislik kısmını aslında devam ettirmekle övünüyor aslında. A K P de ilk yıllarında böyleydi mesela. Yani biz o işi, bu işi biz yapıyoruz abi. Bu işi sol yapamıyor diyor mesela. Sağın genel prensibi o. Mesela Demirel'in şeyi vardır. İşte Bozkır'la Yeşil'in kavgası muhabbeti vardır. Yani Anadolu Bozkır, biz oradan bir yeşillik çıkarmaya çalışıyoruz muhabbeti vardır. Bu sağın sahip çıktığı taraf. Solun sahip çıktığı taraf da aslında öbür biraz kültür devrimi. Yani mesela sol daha sade bir dil kullanır o dönemde baktığımız zaman. Çünkü dil devrimi otuzlardan sonra geriledi, altmışlardan sonra yeniden çıktı sol etkisiyle. Solun e, kültür devrimi kısmına sahip çıkmak, laik hayat tarzı, işte atıyorum rakıyla özdeşleşmiş bir şeydir. Solla rakının ne alakası var diye bunu elin ecnebisine zor anlatırsınız ama Türkiye'de anlatırsınız. Türkiye'de çünkü o sol Kemalizmin, yani laikliğin, modernleşmenin o tarafını almış. Daha e, kültürel kısmını almış. Sağ ise daha e, mühendislik kısmını almış bakıldığında. Gel gelelim seksenlerden sonra değişen bir takım şeyler de var. seksenlerden sonraki Türkiye ile seksenlerden önceki Türkiye aynı değil. on iki Eylül burada bir, bir mihenk taşı olarak görülebilir olsa da sonrası asıl önemli olan burada Özal döneminde neoliberal ekonomiye geçiş. Tabii öncesinde yirmi dört Ocak kararları var ama bunların uygulanabilmesi, bunların adapte edilebilmesi sağ, sağlam bir şekilde aslında Özal döneminde mümkün oldu. Bu da ne aslına bakılırsa devletin o devletçi ekonomi modeli aslında otuzlardan itibaren iyice gelişen o devletçi ekonomi modelinin yerini özel sektöre adım adım devretmeye başlaması bakıldığı zaman özelleştirme. Tabii bu özelleştirme bir tekelcilik de getirdi bakıldığı zaman. Çünkü devletin tekel olduğu bir kurumu siz özelleştiriyorsunuz ve bu durumda o tekel olmuş oluyor. Yani aslında bunu daha farklı şekilde yapılabilirdi bence. Mesela İtalya'da bir sürü enerji şirketi var. Ben burada yaşarken görüyorum bunu. Yani biri arıyor beni, diyor ki biz daha ucuza yaparız diyor. Diyorum tamam size geçeyim diyorum. Aslında rekabet orada birazcık işe yaramış. Bizde nedense bu tip enerji devletin zamanında devlet olduğu için ve Türkiye daha biraz daha devletçi bir ekonomi modeline sahip olduğu için, en azından karma ekonomi adı altında böyle bir sistemi yürütmeye çalıştığı için zamanında bunlar devletin tek elindeymiş. Sonradan özel sektöre geçildiği zaman ise bu bazı kurumlar, atıyorum televizyon serbestleşti mi serbestleşir televizyon. Çünkü bir sürü kanal olabilir. Bunlar aralarında rekabet edebilirler. Devlet çok gereksiz yere müdahale etmediği sürece. Ama atıyorum yol, köprü, işte liman işletmesi falan gibi şeylerde özelleştirmek ne kadar mantıklıdır orası da tartışmaya açık bir mevzu. Her neyse neticede doğru ya da yanlış bunlar oldu Türkiye'de. Bunlar gerçekleşti ve Türkiye modernleşmesi aslına bakılırsa seksenlerden sonra başka bir yöne girdi. Batı'ya başka bir şekilde entegre olmaya oldu. O neoliberal ekonomi var artık. Nasıl ki geçmişte işte opera yaptıysak bugün de artık özel sektörü büyüteceğiz biz anlayışı gelmeye başladı. Özel televizyonlar olacak.
Batı ile bu şekilde bir entegrasyon, yani yeniden bir bir hani Batı bir yola girdi, biz de onunla beraber o yola girdik anlayışıyla beraber Türkiye neoliberalleşti. Özal'la beraber aslında. Özal burada bir sembol isim. Bir yandan sivilleşti de bu arada, mesela atıyorum işte Özal'ın şortla asker teftiş etmesi gibi ya da Atari oynaması gibi. Eskiden siz düşünebiliyor musunuz Fahri Korutürk'ün Atari oynadığını? Yani eskiden Cumhurbaşkanı dediğim, başbakan dediğinin bir şeyi var, bir ağırlığı var. Özal işte birazcık sivilleşmeyi de sağladı. Nasıl ki bugün işte Justin Trudeau renkli çoraplarla Kanada'da arzı endam ediyorsa biraz o yolu açmış oldu Türkiye'de. Yani kısacası biraz dağınık oldu ama kusura bakmayın. bin dokuz yüz yirmi üçten yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Teşrini Sani o zaman bak o bile değişmiş. Düşünün ya, adı, ayların adı bile değişti ondan sonra. O zamandan bu zamana kadar Türkiye çok değişti. Çok sergüzeşler yaşadı, çok maceralar yaşadı ve netice olarak biz bugün içinde bulunduğumuz duruma geldik. Ve hala da bu maceranın içinde yaşamaya devam ediyoruz. Belki biraz zor günlerden geçiyoruz. Son zamanlarda bu konuyla ilgili A B C'de birkaç yazım yayınlandı. İşte hukukla ilgili, hukukun işleme mekanizmalarıyla ilgili birazcık aslında filmler üzerinden, sinema üzerinden de bu meselelere temas etmeye çalıştım. O yazıları da okursanız faydalı olacağını düşünüyorum diyerek bu videoyu kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, bizi paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayınız diyorum. Zili de açarsanız her videomuz geldiğinde anında haberdar olabilir ve bizi daha hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz de diyerek bugünlük bu kadar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun diyerekten videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugünlük bu kadar. Kültür Hafiyesi'nden hoşça kalın, sağlıcakla kalın.